Güle güle anneciğim. Güle güle Ala'cığım. Güle güle. Bay bay. Öpücük.
Tamam.
Kapatayım tamam. Herkese yeniden merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bir oturamadım bir saniye. Şöyle kucuma kızımı alayım da rahat rahat oturalım. Gel. Yaslan arkana. Bizler uyandık. Sabah rutinlerimizi de yaptık. Yani şöyle bir ortalığı toparladım açıkçası. Böyle süpürme silmeye falan giremedim. Şimdi kahvaltı yapacağız çünkü. Sabah Aden'i okula yolculadık. Ala'cığım, kim Aden'i okula götürüyorsa mutlaka onunla birlikte gidiyor.
Anne baba.
Evet baba, anneciğim burnumuzu karıştırmayalım. Bugün Murat evdeydi. Aden o okula götürecekti. Yine Ala'cık da hazırlandı güzelce. Abisini okula götürmeye gitti. O etkinliği çok seviyor. Hatta okuldan içeri girmeye çalışıyordu ilk zamanlar. Böyle çok hevesleniyordu okula gitmek için ama sen küçüksün daha dedik ya, kıyamam.
An.
Daha çok küçük. Belki bıraksam gider ama daha şimdilik evde. Bakalım birazcık 3 yaşına falan gelsin. O zaman yarım günde falan başlarız diye düşünüyoruz.
5.
5 yaşına gelince mi?
Hı hı.
Tamam. 5 yaşına gelince okula başlayacakmış Ala'cık da. Şimdi kahvaltı yapacağız. Murat'ın canı yumurta salatası istiyormuş. Aslında canı istediğinden değil de dikkat ediyor biraz. Ne zaman dikkat etse haşlanmış yumurta yiyor. Benim de canım yumurta salatası istiyor. Şimdi hep birlikte yumurta salatası yiyeceğiz. Ala'cığım şöyle geç.
Hadi gidelim yemek yiyelim. Acıktın mı? Halılarımı şöyle yıkamacıya gönderdim. Burada da yok, burada da yok. Buradaki paspaslarımı da yıkadım, kaldırdım. Aslında evde şu anda büyük bir temizlik var. Bu koltuk kılıfları falan da yıkanacak. Yastık yüzleri yıkanacak hepsinin. Böyle detaylıca her yeri yavaş yavaş yapıyorum. Bu süreçte de halılar da yıkanıyor. Hani en son her yer temiz olunca hop sereceğiz mis gibi. Temiz koltuk kılıfları, temiz yerler. Bu koltuk kılıflarını var ya 90 derece yıkamayı düşünüyorum. O derece böyle kirlendi, leke oldu. Hatta şurada alacalı alacalı kirleri görünüyor. Böyle sinir oluyorum onların kirine şu anda. Ama dedim ki büyük temizlik zamanında yıkarım, sererim. Bu kılıflı koltukların avantajı sadece ve sadece bu. Başka hiçbir avantajı yok. Ben <laughs> bunu diyor biliyorsunuz. Buna gıcık oluyorum bu koltuğa ama bakın şöyle lekeler var. Hep ellerimiz çikolatalıyken çocuklar sürmüşler filan. Bunun koltuk kılıfları alttaki çıkıyor. O da yıkanır. Diğer taraflar çıkmıyor. Oralar silinecek. Onun dışında neler yapıyorum? Dolap içlerini düzeltiyorum her gün. Böyle dolap içleri jiletleniyor, mis gibi oluyor. Orada verilecekler var mesela. Orada verilecek parçalar gidecek vesaire. Bu koltuğu satmayı düşünüyorum. Fazlalık. Üzerindeki kılıf çok kötü oldu. Öyle. Niye küstün anneciğim? Niye? Hadi bunu giyin, kahvaltı yapalım. Al bakalım.
Onun tabağı bu değil mi?
Aa evet, onun tabağı bu. <laughs> Neyse onun tabağını ben yerim. Örneğin çok güzelmiş ya. Bayıldım ya. Armut var önlüğünde. Armutlu. Önlüğünde armut var. Hep yemekleri sol eliyle yiyor. Farkında mısın? Hem sol eliyle yiyor, kalemleri sol eliyle tutuyor. Aslında hep sağdan gidiyordu. Şimdi tekrar sol eline dönüyor. Bakalım hangisini seçecek. <laughs> Kim seni? Gidi bıcırık böcek. Yazık anneciğim, dili yatıyor, rahatsız etmeyelim gel. Yazık, rahatsız olmasın. Biz içeri doğru kaçalım, koş. <laughs> Yakalıyor mu aşkım? Ayla, senin bu üstündeki kıyafet kimindi biliyor musun? Kimindi? Aden Nuh'undu. Aşkım hatırlıyor musun bunun Aden Nuh giydiği zamanları? Hatırlıyor musun? <laughs> Evet. Ala da abisi olmadığında gün içerisinde böyle tek çocuk olmayı deneyimliyor. Şimdi böyle oyun kurduk. Önce birlikte oynadık biraz. Sonra kendi devam ediyor şimdi.
İyi geceler.
Yapacağım.
Ha?
<laughs> Şımarık o ya.
Dede.
Hadi gel uyuyalım gel.
Hadi ben çıkarım aslında.
Hadi görüşürüz. Baban da işe gidiyor, tamam mı?
Tamam.
Tamam, anlaştık mı?
Baba.
Baba işe gidiyor.
Dede.
Nasılsın bir tane?
İyi.
Keyfin yerinde mi?
Aha.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Oy, gel bakalım. Sen mutlu olunca ben de çok mutluyum. Tamam mı?
Tamam.
Seni seviyorum.
Ama ne ver?
Efendim?
Ver.
Süt ver değil, süt verir misin?
Hı.
Söyle.
Ver.
Emmeye hala devam ediyor. Daha sütü bırakmadık. Ama çok azaldı. Yani bu bir ay içerisinde yavaş yavaş iyice adım adım <laughs> süt ver. Bırakmaya doğru gidiyoruz. Hala 2 yaşını geçti. 25,5 aylık şu anda.
Bir
26 aylık olmasına az kaldı. Az kaldı yani. Kim Baby Shark söylüyor?
Anne.
Annen mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi hazır bir boşluk bulmuşken ben de sizlere çocuklara yaptığım kışlık alışverişi göstermek istiyorum. Alışverişler böyle geldi. Hatta bir tık da birikti. Kimisini yıkadım, kimisini yıkamadım. Böyle birazcık da karışık. Göstermek istiyorum. Adem ve Ala yaptım. Ben kendime bu yıl yapmadım kışlık alışveriş. Ya ben hemen çocuklara yapıyorum ya. <laughs> Böyle çocuklara gidip bir şey almaya bayılıyorum resmen. Şimdi bu Aden'e aldım. Bir eşofman altı. Bu markası H&M. Biraz çoğunluğunu H&M'den yaptım. Böyle bir okulda giymek için rahat, böyle incecik bir eşofman altı. Bir de bunun aynısını siyahını aldım ki zaten bu ikisi takımdı. Böyle de siyah işte bir şeylerin altına rahat rahat okulda giyer. Başka ne var? Böyle bir takım aldım. Bu takımın üstü, bu dokusunu çok beğendim ya. Böyle kırçıl mı deniliyor, bir şeyleri var. Bir de aynısının pantolonunu aldım. Ayrı satılıyordu ama ben takım yaptım. Aynısı zaten. Şöyle. <laughs> Böyle bir okulda giymek için falan, hafta sonları giymek için rahat olur. Yine böyle bir pantolon. Yine dediğim gibi bunun markası H&M. Bir de böyle bir kot. Ya ben bunun kalıbına bayıldım. Henüz Aden'in üstünde denemedim. İnşallah da yakışır, güzel olur. Kalıp olarak çok efsane güzel duruyor. Hatta bunu şöyle bir sweatshirt aldım.
Altlı üstlü çok yakışacağını düşünerek. Aden'e de böyle açık tonlar çok yakışıyor. Böyle bir sivit. Böyle bir kot. Pijama aldım. Yıldızlı, lacivert, siyahmış pardon. Siyah yıldızları olan. Hala bunun etiketi üstünde, dediğim gibi daha yıkamadım ama yıkayacağım şimdi bunların hepsini. Yıkamadan giydirmiyorum hiçbir kıyafeti. Bu pijamanın da böyle altı var. Bir de böyle tok kumaşlı, hafif yeşile çalan bir pantolon. Aden'in geçen yıldan kalan üstleri çok ama pantolonları hiç kalmamış. Hepsi yıpranmış falan filan, böyle paçalardan gitmiş, belden gitmiş. Ama böyle tepe tepe kullanır yani. O yüzden birazcık pantolon ihtiyacı vardı. İşte üst ihtiyacı olduğu kadar aldım. Okulda bol bol hani üst değiştiriyorlar çünkü günde <laughs> neredeyse 3 kıyafet değişiyor. Mesela bir pantolon bir eşofmanla gidiyor. Okulda değişmiş oluyor. Üzerine yemek dökülüyor veya bahçeye çıkıyorlar. Eve gelince komple üst değişiyor derken gerçekten çok kıyafete ihtiyacı oluyor. Şimdi Alacık'a geçelim. Alacık'ın abiden falan kalan çok kıyafeti vardı. Arkadaşımdan da gelenler vardı. Geçen yıldan giyecekleri de vardı derken böyle ortaya biraz karışık bir alışveriş oldu onunki. Mesela böyle bunlar LC Waikiki. Ben çok seviyorum ya. Bayılıyorum kız çocuklarına. Şort etek. Bunları mesela kilotlu çorapla, bol bol kilotlu çorap aldım. Kilotlu çorap bir bluzla çok rahat giyebilir. Hani rahat da eder. Sweatshirt elbise çok yakışıyor. Çok seviyorum ya toprak tonlarını çocuklarda. Dediğim gibi kilolu çorapla elbise rahat rahat giyer diye düşündüm. Bir de böyle bir Fahar markasından elbise. Başka ne aldım? Bir tane daha elbise göstereyim. İşte elbise çok seviyorum. <laughs> O kadar belli oluyor ki zaten Ala'nın dolabından. Böyle elbiseler, böyle şort etekler, kilotlu çorapla giyecek kıyafetleri çok sevdiğim için ve kız çocuklarını çok yakıştırdığım için birazcık öyle gidiyor. Bu çok incecik ama aşırı ince. Bunu baharda falan da giyebilir. İnşallah bunun bedeni olur. Biraz büyük geldi gözüme ama yani kurtları da bir tık çekse. Böyle bir bluz aldım. İşte bunlar şort eteklerin üstüne giymek için. Tatlış bir bluz. Yakalı. Bir de böyle trikodan üst, alt, altı da tight. Ama komple triko bir kıyafet. Dokusu böyle kaşmir gibi. O kadar güzel ki bayağı kaliteli bir şey. Bir de uyku tulumu. Böyle mesela bir uyku tulumu. Bu iki top galiba böyle bir şey. Markası Endivava markası. Biliyor musunuz bilmiyorum.
Ben uyku tulumu giydiriyorum kış aylarında Ala'ya. Hani üstünü açtı mı, şey yaptı mı derdi hiç yok. Bir de Sivay Kiki'den böyle bir uyku tulumu. İki tane uyku tulumu idare ediyor. Biri kirlendi mi hemen diğerine geçiyorum, diğerini yıkıyorum falan derken idare etmiş oluyor. Bir de Ala'ya böyle çorap aldım. Şöyle tatlış tatlış renklerde. Şimdilik kışlık alışverişimiz bu şekilde oldu. Bu arada H&M benim baktığım boykot listesinde yok. O yüzden birazcık H&M'e yöneldim. Ben bilinçlitüketici.com mu? Bilinçli Tüketici. Öyle bir şeydi. Bakarsınız siz zaten internette çıkar karşınıza. Oradan bakıyorum boykot listesine. Orada neden boykot edildiği, kaç çarpılı boykot, mesela 3 çarpılı boykot mu, 2 çarpılı boykot mu, tek çarpılı boykot mu sebepleriyle birlikte ve nedenleriyle birlikte yazıyor. O şekilde çocuklarımız sağlıklı, sıhhatli giyinsinler. Mis gibi kışımızı böyle güzelce geçirelim. Hazır Ala da uyuyorken, Murat da gitmişken bana içli köfte yapma perileri geldi. Şimdi içli köfte yapmayı deneyeceğim. Hayatımda ilk defa deniyorum. Normalde benim annem yapar. Çok da güzel yapar. Yani müthiş yapar. Yani Malatyalı kadınlar zaten çok yaparlar içli köfteyi. Buzluğuma atardı ama yani son zamanlarda böyle çok eli değmedi, çok müsait olamadık vesaire derken uzun süredir böyle içli köfte buzluğumda yok. Dün gece de böyle tam uyuyacağım. İçli köfte aklıma geldi. Böyle biraz tariflere falan baktım. Acaba yapabilir miyim diye. Sonra bir tarif gördüm. İyice bu sefer şevklendim. Hatta şimdi YouTube'dan açtım, onu göstereyim. Şöyle bir video açtım. Bu tariften sonra içli köfte yapamayan <laughs> kalmayacak diye böyle müthiş de bir başlık girmiş. Şimdi ben o tariften baka baka yapacağım. O tarifi de tabii kumandayla yöneteceğim için kumandayı streçleyeceğim. Yamuk, kadraj çok yamuk. Bir saniye düzelteyim. Bu sefer bu tarafı yamuk. <laughs> Neyse. Şimdi ben yemekle uğraşırken bir yandan kumandaya dokunacağım için kumanda kirlenmesin diye kumandayı streçleyeceğim. Kumandam hazır. Gördüğünüz gibi streçledim. Şimdi ben önce iç harcını yapmakla başlıyorum. Burada tabii konuşmalı gitmeyecek. Hızlandıracağım. Bu arada sonuç hüsran da olabilir ama bir heves. Ben de böyle bir şey hevesle başlarım ve olmazsa da olmaz yani. <laughs> Ama her şeyi yapabilecekmişim gibi bir inancım var. Şimdi başlayalım. Salçayı da bana babamın eşi Nail abla verdi. Hem biber hem domates karışık.
Ben bu tarifi annemden de alabilirdim. Annem çok güzel yapıyor ama annem göz kararı yapıyor. Ben göz kararı hayatta yapamam. Tamamlamış ve bitirmiş oldu. Oluyor sanki böyle. Arabayı evet aldım. Avucumu ıslattım. Avucumu da ıslatayım. Döndürdüm. Başladım çevirmeye. Çok zor ya. Nasıl? Sanki bu oldu gibi. Ucuları niye çatlak çatlak? İnsanlarınki niye ıslak ıslak? Allah Allah. Bir parça daha ıslat. Daha yapmadım. Aman Tanrım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, alttan çatlıyor. Altını çok ince tutmuşum. Şimdi de havuçla açma yöntemini deneyeceğiz. Bir daha ömrüm boyunca içli köfte yapmayı düşünmüyorum. Kapatması çok zor. Ve insana kendisini çok başarısız hissettiriyor kapanmadığı için. Böyle yırtılıyor falan. Kendimi o kadar başarısız hissediyorum ki şu anda ve çok yoruldum ve hiç devam etmek istemiyorum. Yani şey yapmak da istemiyorum yemeği. Olumsuz <laughs> enerjiyle yapmak istemiyorum ama çok mutsuzum. Neden bu kadar zor? Herkes neden yapabiliyor? Ben neden hiç yapamıyorum? Alacık uyandı. Eline havuç verdim şimdi. O daha demin içli köfte yapmak için kullandığım havucu yıkadım. Ala'nın eline verdim. Hatta o da içli köfte yapımına birazcık eşlik etmiş oldu. O yüzden kıyafetini falan böyle şey yaptı. <laughs> Mahvetti. Ben de suyu kaynatıyorum. Bakalım nasıl oldular. Yüzümden pişmanlık belli oluyor mu bilmiyorum ama bu işe giriştiğim için gerçekten pişman oldum. Bir gün annemle birlikte oturduğumda annemle birlikte yapmam gerekiyordu. Öyle. Biz içli köfteyi... Anneciğim bir dolabı kapatayım öyle alayım kucağıma. Dolabı kapatıyorum. Hayır, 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 hayır. Kapatacağım anneciğim. Orada sana göre bir şey yok ki.
Sus.
Efendim?
Sus.
<gasps> Sus dedi bana. Kız sus deme anne.
Bu arada ben şokluyum arkadaşlar. Hiçbiri parçalanmadı. Başarmışım çektiğim acılar. Sonuç olarak güzel ama bakalım içi nasıl, lezzeti nasıl çıkarıyorum şimdi. Gezdireyim. Allah. Kapıya bakayım ya. Kış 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 kış. Bismillah.
Mommy.
Kalınlığına bakıyoruz.
Mommy.
Kalın ama tabii ki yenmeyecek gibi değil yani. Neyse, çektiğim acılara <laughs> değmiş.
Şişak.
Gerçekten çok acı çektim ama değmiş. Olmayacak diye çok üzüldüm. Çok çatlayacak zannettim. Hadi Alacığım bana ver. Düşme, dikkat et. Isır bakalım. Ufak bir kombin değişikliği yaptık. Üstümüz falan salça olmuştu. Alacığın da üstü bayağı kirlenmişti. Bu yeni elbisesini giydirdim. Çok şirin. Oy. Hadi ceketini giyin. Çok serin dışarıda hava. Lütfen.
Sevmiyorum.
Ne?
Sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Hı hı.
Gerçekten mi? Hadi çık bakalım. Aden Nuh'un okulunu değiştirdik. Eski okulu arabayla 1 dakika filandı. Şimdiki okulu arabayla bir 10 dakika sürüyor. Sonrasında da böyle birazcık yürüme mesafemiz var. Ala bayılıyor tabii, şu mutluluğa bakar mısınız? <laughs> Memnunuz şimdiki okulundan, bayağı memnunuz. Gayet güzel gidiyoruz, geliyoruz. Ama tabii bu 10 dakikalık mesafe bizim için şaşırtıcı oldu. Alışmamız biraz zaman aldı ama alıştık. Bir de okulun önünde de park var. Maşallah anneciğim. <laughs> Okulun önünde de park var. Ala o parkta oynayacağı için de çok mutlu oluyor. Hadi koş, abini alalım. Koş koş koş. Hadi. Koş. <laughs> Tipiş ya, hareketlere bakın. Abisini gördüm, mutlulukla oynuyor şimdi. Şuradan çıkıyor ya. <laughs> Aden de kardeşiyle parkta diye tabii çok mutlu. Özlüyorlar birbirlerini. Bayağı özlüyorlar. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Okuldan öğretmeni aradı Aden'in. Aden düşmüş, böyle çenesini yaralamış. Öğretmen aradı. Dediğim gibi öğretmen aradı. Hani acil durum gibi. Ama tabii sorun değil. Düşmüş yani parkta oynarken, koşarken olur böyle şeyler. Krem sürmüşler, tamamdır işte. Sadece böyle düştüğü, canının yandığı, ağladığı zamanlarda yanında olamadığım için, sarılamadığım için üzülüyorum. Yoksa tabii ki düşmeyi, yaralanmayı çok normal görüyorum okulda. Olur yani, koşturuyor çocuklar. Şimdi Murat geldi. Biz de eve geldik. Ve ona içli köfteyi tattırıyorum. Haberi yoktu bu arada, sürpriz yaptım. Nasıl bir sürpriz?
Çok güzel sürpriz. Çok severim.
<laughs> Bakayım inceliği nasıl olmuş. Bu arada sen ye o sırada, seni yerken çekmeyeyim şimdi, ayıp olmasın.
Hı hı.
Bak bu ince görünüyor. Bu da içli köfte elle yenir yani, ben elle yedim.
Gayet ince. Evet, ben de elleyeyim ama beni göster.
<laughs> Tamam, hala göstereyim bak. <laughs> Afiyet olsun.
Bence çok güzel olmuş.
Ama bir daha hiç yapmayacağım. <laughs> Bir daha asla yapmayacağım yani.
Zaten olmamıştı. <laughs>
<laughs> Bir daha içli köftenin yanından geçmeyeceğim. <laughs> Hatta bir daha ömrüm boyunca hamur yoğuracağım. <laughs>
Bu kadar zor mu?
Yani şunları oymak o kadar zor geldi ki bana. Ama yani sanki hiç zorlanmamışım gibi bir görüntü var. <laughs> Adencim sen beğendin mi? Beğendin mi? Afiyet olsun bir tanem. Ala peki sen beğendin mi? Afiyet olsun.
Yardımcısı da o da Enes'ti. Enes'in elinden kaydı ben. Sonra da ben de şöyle oldu.
Çenen oy.
Şey şöyle.
Oy, oy, sürtünmüşsün de.
Sürtme sürtme bir daha, yine acır.
Ala bak abinin <laughs> Ala namaza durmuş. Ala bak abinin başına neler gelmiş. Peki çok canın yandı mı bir tane?
Ben de
Çaldım örtüyü.
Çok canın yandı mı? Ağladın mı?
Biraz. Evet.
Oy, kıyamam ben sana.
Oh.
Geçmiş olsun.
Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Elhamdülillah.
Oy. Evet, bizim için uyku saati geldi. <laughs> Anneciğim, ben onu yarın abin giysin diye hazırlamıştım. Lütfen dağıtmayalım ver. <laughs> Anneciğim bir saniye. Sen üstüne pijamalarını giydin ya. O yüzden onu şimdi giyme. Yarın sen başka bir kıyafet giyersin, tamam mı?
Tamam.
Tamam, anlaştık mı? Hadi yatağa çık, kitap okuyalım, yatalım. Tamam mı? Ne istiyorsun?
Bu.
Ama hayır, şu an olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Şu an bunu giyemeyiz. Sıcak olursun. Çok sıcak olursun üstüne onu giyersen. Buraya yarın Aden'in giyeceği kıyafetleri hazırladım. Bu yeni başladığı okula çok daha düzenli gidiyor Aden. Okul öncesi olduğu için. Bu şapka ters çevirmiş aşkım. Düzeltebilir misin? Okul öncesi olduğu için çok daha düzenli gidiyor. O yüzden akşamdan kıyafetlerini falan hazırlıyor çorabına kadar. Alan da hazırlıyor çünkü o da abisiyle <laughs> birlikte gittiği için okula. Böyle güzel güzel giyinip gitmiş oluyorlar. Şimdi Adenno kitabını okuyor. Ala da aslında eşlik etmesi lazım ama o başka kitaplara daldı şu anda. Dur, kitaplığı da toparlayalım.
Ay, ne kadar tatlısınız siz. Ay, ne kadar tatlısınız. Hadi Anah da yeni pijamalarını giydi. Hemencik yıkandı, kurudu onlar.
Biri de görünüyor.
Mis gibi. Ala'ya uyku tulumunu henüz giydirmiyorum.
Biri görünüyor mu?
Hava sıcak görünüyor. Kitabında oturuyor hatta. Sabote etti. <laughs> Hadi tepe lambasını da söndürelim. Saat şu an tam bakabilir miyim saate? Saat şu an 8:20. İyi hadi bakalım.
Ala yapma.
Birazdan dağılmış olurlar.
Ben istiyor şu an sadece.
Bizim akşamımız böylelikle bitti. Çocuklar birazdan yatmış olurlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileklerimle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.